Didim Bektaş Gayrimenkul'den tekrar selamlar. Bugün yine Akyeniköy mahallesindeyiz. yedi yüz metrekare arsa içerisinde çok şık, çok güzel bir evimizin tanıtımını gerçekleştireceğiz. Ee, burayı yapan müteahhitimiz çok emek harcamış, çok da güzel e, dekorlar vermiş evimize. Bölgedeki mimarisi en farklı evlerden bir tanesi. Şu anda evimizin yaya giriş tarafındayız. E, hemen yine sağ tarafımızda çok güzel bir kapalı garajımız var. E, müteahhitimiz o kadar eğer olursanız hayvanınız, kediniz, köpeğiniz varsa bahçemizde onun kulübesine kadar her şeyimiz hazır. Siz sadece mobilyanızı alacaksınız, valizinizi alacaksınız. Size sadece bu villanın keyfini sürmek kalacak. Evimizde hemen köpek kulübemizin önünde taş çukurumuz dahil her şeyimiz var. Çok kullanışlı, çok güzel. Havuz alanımız bizi karşılıyor girmez bahçemizde ve çok şık ahşaptan yapılmış bir veranda alanımız bulunuyor. Veranda alanımızın hemen yanı başında da güzel bir lavabo alanımız var. Burada isterseniz bu bölgeyi katlanır camla kapatıp kendinize ekstra bir yaşam alanı daha oluşturabilirsiniz. Ee, olmazsa olmazımız zaten barbekümüz de hemen yanı başımızda. Ee, en güzel, en eğlenceli anıları burada ailenizle, sevdiklerinizle yaşayabilirsiniz. Evimizin dört tarafının kullanımı bize ait. Herhangi bir başka bir yapıyla bağı yoktur. Ee, her şeyle tam müstakildir. Otomatik panjurlarımıza kadar her şeyimiz takılı. Arka tarafta çok küçük uzun ince bir bahçemiz var. Evimizi arsanın biraz daha arkasına doğru konumlandırmışlar. Ön tarafı daha rahat kullanabilmek için. Ee, evimizin giriş alanının bulunduğu noktada karşıda görünen alan tarım arazisi olduğu için herhangi bir imara açılması gibi bir şey söz konusu değil. Bu da bu bölgenin en gözde alanlarından birisidir. Hatta bir kat daha çıkarsak ufuk çizgisinde denizde rahatlıkla görebiliyoruz. Evimizin diğer evlerle kıyasladığınızda çok farklı bir giriş ambiyansı var. Ee, dediğim gibi çok farklı renkler, çok farklı mimariler seçmeyi tercih etmiş müteahhitimiz. Girer girmez sağ tarafta çok güzel, hatta bizim ofisimizin de konsepti olan sarı ve siyah renklerinde ayakkabılık, depolama alanı ve vestiyer yapmışlar. Alarm sistemine kadar ve e, akıllı sisteme kadar da evimizde kurulu. E, bir de bu tarz evler çok büyük olduğu için yaşlılarımız için alt katta bir yatak odası olmazsa olmazımızdır zaten. Yine bu katta bir ortak banyo, tuvaletimiz ve bir tane de misafir yatak odamız bulunuyor. Yine e, söylemiş olduğum gibi çok kullanışlı bir yatak odası burada. Bizim de bizi karşılıyor. Burada zeminlerimiz, yaşam alanlarımızda e, altmışa yüz yirmi granit. Yatak odalarımızda da görmüş olduğunuz gibi laminat parke uygulaması yapılmış. Duvarlarımızın da birçoğunda İtalyan duvar kağıdı kullanılmıştır. Tavanlarda spot avize haricinde led aydınlatma sistemlerimiz de var. Elektriğimiz olması lazım. Şöyle yakarak göstermek istiyorum.
Yine koridorumuzda da aynı şekilde çok güzel aydınlatmalarımız bulunuyor. E, bu tavanda kullanılan spotlar gayet pahalı olan spotlardır. Ve salonumuz e, bol bol cam kullanılmış. Onun için çok aydınlık olması gerekirken güneşten rahatsız olmayın diye müteahhitimiz renkli cam tercih etmiştir. O yüzden hani burada da yazın e, çok fazla güneşten rahatsız olmayacağınızı düşünüyorum. Evimizde yine şöminemiz var. Odunluğumuz yine gayet dekoratif ve şık. Ve yine e, televizyon ünitemizi bağlayacağımız yaşam alanımızın bulunduğu noktada da İtalyan duvar kağıdı kullanılmış. Evimizin şimdi mutfağına doğru ilerliyoruz. Mutfağımız da gayet e, yani tercih sebebi olarak eğer siyah tercih ederseniz gayet güzel olmuş. Ancak bana sorarsanız dediğim gibi yerlerde çeşme suyu biraz kireçli olduğu için siyah rengi çok tasvip etmiyoruz. Çünkü yapılan temizlikten sonra çok ciddi bir kurulama gerektiriyor. Yoksa her yerde kireç yapma durumu ile, durumu ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Buradan da arka bahçemize çıkış alanımız var. Kusura bakmayın, bu arada biraz soğuk algınlığımız var. Ara ara e, öksürüğümüze vesaire maruz kalabilirsiniz. Burada da istediğiniz gibi hobi bahçesi olarak kullanabileceğiniz, hatta ön tarafı görsel olarak değerlendirdiğiniz için bu tarafı da işte soğanınızı, yeşilliğinizi, domatesinizi ekip gayet güzel bir şekilde de kullanabilirsiniz. Üst katımızdan devam ediyorum çekimimize. Biraz böyle hastalığımızdan dolayı da nefes nefese kalıyoruz, kusura bakmayın. Burada inanılmaz büyük bir holümüz var. Aslında bana sorsanız burada iki yatak odası daha çıkardı. Ama dediğim gibi müteahhitimiz çok farklı mimariye imza atmak istediği için değişik bir dekorasyon olmuş. Burada ortak bir banyo tuvaletimiz var. İçeride kullanılan seramiklerde de ağırlıklı yine andresit ve siyah kullanılmış. Hemen sol tarafımızda iki tane yatak odamız var. Bunlarda da yine L E D aydınlatma sistemleri, her şey eksiksiz. Ön cepheye bakan bütün odalarımızdan da tek bir balkonumuz var. Baştan sona doğru tek bir şekilde inşa edilmiş. Bütün odalar, ön cepheye bakan odalardan bu balkonu kullanabiliyoruz. Buradaki holde dahil.
Aşağıda bir odamız vardı zaten. Burada da toplamda dört yatak odamız daha. Yani beş adet yatak odamız. Bir tane de e, depo alanı, kiler alanı veya e, çamaşır odası gibi değerlendirebileceğiniz bir alanımız daha bulunuyor. Holümüzde kullanılan duvar kağıtları da yine İtalyan duvar kağıtlarıdır. Çok güzel de yakışmış bence. Evimizin satış fiyatı on üç milyon beş yüz bin lira. Evimizde evrak eksiği yoktur. İskan alınmıştır. Oturuma hazırdır. Ufak tefek e, deformasyon videoda görünenler zaten mevcut. Bunlar da satışı gerçekleştirdiği takdirde tertemiz size teslim edilecek. Alıcısına hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın.